Dostlar merhaba. Bugün sizlerle Pera Finance'in testnetine katılacağız. Avax Fuji Testnet ağında olan bir platform şu anda. O yüzden Avax'ın Fuji Testnet'ine ihtiyacımız olacak. Bunu da Chainlist'e girerek arkadaşlar burada öncelikle testnet ibaresini açarsınız. Daha sonra buraya Avax yazdığınız zaman Fuji Testnet'i cüzdanınıza eklersiniz. Ben de şu anda ekli olduğu için eklemiyor. Buradan girerek yapabilirsiniz. Zaten MetaMask'ınızda yoksa onunla ilgili linki de bırakırım sağ üst köşeye. Daha sonra arkadaşlar burada görüyorsunuz testnet ile ilgili dün başlamıştı. 22'sine kadar devam edecek. 10.000 dolarlık bir Pera dağıtımı yapılacağı söyleniyor. Bunun için de platformu kullanmanız ve birkaç tane görev var. Bunları yapmanız gerekiyor. Son attıkları tweet'i, testnet ile ilgili tweet'i retweet etmek, 3 tane arkadaşı eklemek ve Pera Wallet adresini yazmak. Bir diğer görev daha var. Bu da ikinci aşamadaki. Yine aynı şekilde tweet ile ilgili, testnet ile ilgili tweet atıyorsunuz. Deneyimlerinizi yazıyorsunuz. Ve 3 tane arkadaşınızı etiketleyerek Pera Wallet adresinizi yazıyorsunuz. İsterseniz testnet'e başlayalım. Arkadaşlar Fuji Testnet ağını MetaMask'ınıza ekledikten sonra buradan cüzdanı bağlanıyoruz. Evet, bağlandık. Daha sonra eğer test tokenlarınız yoksa burada zaten Avax'ın Fuji Test Faucet'i var. Oradan Avax test tokenlarınızı alabilirsiniz. Onu da şuradan ben zaten aşağıya bırakıyor olacağım. Burada arkadaşlar cüzdan adresinizi kopyalayarak ben aldım, muhtemelen vermeyebilir. Evet. Buradan 10 tane Avax Fuji Test token'ınızı alırsınız arkadaşlar. Daha sonra buraya geldikten sonra burada zaten şu anda Avax'la USDC arasında swap yapabiliyorsunuz. Bu yaptığınız swap'a göre arkadaşlar burada da token ödülleriniz birikecek. Bunları da daha sonra claim edebileceksiniz. İsterseniz 10 tane swap, 10 tane Avax'ın swap işlemiyle başlayalım. Burada toleransı ayarlayabiliyorsunuz. Slippage toleransı ayarlayabilirsiniz. Swap diyorum. Onayladım. Farklı günlerde işlem yaparak hacminizi arttırmaya çalışın. Daha sonra o görevleri tamamlayarak da 10.000 dolar adındaki Pera token'dan kazanma şansı elde edebilirsiniz. Görüyorsunuz şu an 128 dolarlık oldu. Tekrar bir swap işlemi yapalım.
Önce onay veriyoruz USDC harcamamız için. Daha sonra da swap işlemi için bir tuşa daha basmamız gerekecek. Burada ağınızda hangi ağda olduğunuzu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Toplam volüm, burada kazanılan ödül miktarı. Şu an dediğim gibi 22'sine kadar devam edecek. Evet, şu anda swap'a basıyoruz. Tekrar bir onay gelecek cüzdanımıza. Şu an bir hata verdi. Evet. Onaylıyorum. 23 adet AVAX'ımız var şu anda. Bu artacak. Evet, şu anda takas işlemi gerçekleşti. Buradan işleminizi Snow Trace'de görebilirsiniz. Evet, görüyorsunuz. Tekrar AVAX bakiyemiz 35'e çıktı. Burada dediğim gibi arkadaşlar, yaptığınız hacime göre, işlemlere göre burada ödül kazanacaksınız. Ve bu ödülleri de claim edin ki testnetin tüm aşamalarını kullanmış oluruz böylece. Ayrıca dediğim gibi farklı günlerde de girerek platformu test ederek hacim yaratmanızı tavsiye ederim. Anlatacaklarım bu kadardı. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın.